Herkese merhabalar. Yeni ay videosuyla karşınızdayız. İkizler Burcu'nda çok güzel bir yeni ay var. Merkür de işin içerisinde. Zaten Merküryen bir yeni ay. Son derecede iletişimin ön planda olduğu, zihinsel zekamızı fazlasıyla iyi kullanacağımızı, iletişim becerilerimizi iyi kullanmamız gerektiğiyle ilgili çok güzel vurgular var. Bu arada düşünceler çok önemli, niyetler çok önemli, iletişimler çok hızlanıyor. Mesajlaşmalar, sosyal medyalar, e-mailing, her şeyde böyle bir yoğun bir hareket durumu söz konusu olacak ve bizler için bence güzel de bir dönem diyebiliriz. Çünkü harita genelinde Merkür etkileşimli hem düşünceler için iyi, hem bilgi aktarmak için iyi, bilgilenmek için iyi, kendimizi eğitmek için iyi. Çok güzel bir dönem var. Zekamızı, sosyal zekamızı daha iyi kullanacağız. Biz astrolojide hep çalışırken şey diye bakarız. Yani ikizler biraz daha şey anlamında, dedikodu yapmayı seven burç anlamında geçer. O yüzden dedikodularla ilgili konulara dikkat etmek, biraz daha dedikodu, haberleşme, bunların da biraz daha yoğun olduğunu görebiliriz. Merkür de bu dönemde son derece yoğun olacağı için aslında dedikodu, haberleşme temalarını göreceğiz. Bazıları haritasında da sert dedikoduları da göreceğiz. Bu dedikodularla beraber gaza gelip ani kararlar almayın. Gündemde, magazinsel dünyada da çok fazla böyle enteresan entrikalar, aldatmalar duyulacak. Enteresan bir şekilde çiftler, çok sevdiğiniz bazı çiftlerin birbirini aldattığı ortaya çıkacak, evlilikler bitecek falan filan. Enteresan bir dönem. Evet, burç bazında hızlıca değerlendirelim. Zaten ayın şuradan videoya gidebilirsiniz. Genel yorumunu buradan. Niye burada olsun mesela? Niye orada? Ayın buradaymış, tamam. Ayın <laughs> genel yorumuna buradan gidebilirsiniz. Orada zaten detaylı detaylı anlattık ama burada da kısaca hemen konuyu değiniyor olacağım. Bir kere ritüelimiz var. Instagram'dan katılabilirsiniz. İyi bir enerjiyle girin. Yeni aylar bizim için yeni başlangıçlar, yeni adımlar demektir. Hep bunu anlatıyoruz. Orada güzel bir enerji var yeni niyetleriniz için. Yükselen Koç burçları özellikle kendinizle ilgili bilgi aktarmak, duyurmak, aileyle ilgili iletişimler. Üçüncü ev konuları biraz daha iletişim, yazmak, çizmek, zihni iyi kullanmak, düşünmek, hayatla ilgili bazı kararlar almak, hayatı gözden geçirmekle ilgili son derece önemli. Aile fertleriyle iç içe olmak, aile fertleriyle yakınlaşma temaları, akrabalar vesaireler. Biraz dedikodular ve dedikodulardan belki biraz can sıkıntısı yaşayabiliriz. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Yükselen boğalara bakarsak para evinizde gerçekleşiyor bu yeni ay. Parayla ilgili hayatınıza çekebileceğiniz aslında olumlu bir dönem. Bereketi hayata çekmek, bereketle ilgili doğru adımlar atmak, ekonomiyi güçlendirmek, maddiyatı kuvvetlendirmek, enerjiyi kuvvetlendirmek adına son derecede uygun. Bu yüzden bu noktada alım satım işleriyle alakalı, özellikle parayla alakalı olan süreçlere bir bakmak lazım. Nasıl olabilir? Hayatınızda nasıl geliştirebilirsiniz? Ekonomik sürecinizi nasıl güçlendirebilirsiniz? Ekonomik planlar yapmak vesaire, bunlar adına da son derecede uygun olacak. Parasal kaynaklar, para ile ilgili daha olumlu, dengeli, güçlü bir dönem sizi bekliyor bu yeni ayın etkileşimiyle. Yükselen ikizler, Enerjiniz biraz daha bireysel çalışacak. Birinci ev ben demek, benliğinize yatırım yapmak, kendinize ilgili düşünceler, hayatı keşfetmek, kendinize yatırımlar yapmak, düşünce sisteminizi değiştirmek, farkındalıklar yakalamak adına son derece uygun. İş hayatınızda biraz acelecilikten yana kaynaklı sıkıntıları olabilir. İş yerinde bazı iş tartışmaları, çatışmalar olabilir ve bu çatışmalardan sonra bir karar alabilirsiniz iş hayatınızla ilgili. İkili ilişkilere de biraz dikkat çekmiş, zorlama şeyler var. Çok ikili ilişkilerde zorlamayı tercih etmeyin. Biraz da akışta kalmanızı tavsiye ederiz. Yükselen yengeçlere bakarsak 12. evinizde bilinç dışı farkındalık gereken konular, gündelik hayatta aslına bakarsanız bu yine kağıt, kürek, evrak işleri, bunlarla ilgili aksamalara biraz dikkat etmek lazım. Belki bir davanız var, bir evrak işiniz var, bunlarla ilgili detaylara bakmak lazım. Hastane ziyaretleri olabilir, bir arkadaşınız rahatsız olabilir vesaire. Yani bu tarzda böyle bir hareketlilik vermiş ama bilinç dışı ile ilgili farkındalıklar yaşamak, belki korkular, kaygılar, panik atağa sebebiyet veren takılmış o düşünce, travma yaratmış olan düşünceyi fark etmek açısından son derece önemliyken parasal kaynaklarla ilgili de bir hareketlenme olacak diyebiliriz. Yükselen aslanların sosyal çevresinde ön plana çıkma, tanınma, bilinme, kendi bilinirliğini arttırma, marka değerini arttırabilme, network yaratma, bu konularda olumlu bir çalışması var, iyi bir desteği var. Aynı zamanda Jüpiter'in de orada kariyer evinizde oluyor olması, ay düğümüyle buluşuyor olması sanki böyle bir kadersel karşılaşmaları da anlatıyor olacak. Venüs, Mars da birinci evinizde son derecede ön planda olacağınız bir dönem diyebiliriz. Sosyal çevre, dışarı çıkmak, kutlamalar, partiler, bunlarla da ilgili son derece uygun. Yükselen başakların kariyer evinizde gerçekleşiyor bu yeni ay. Kariyerle ilgili yeni bir yön, yeni bir adım, belki fikir değiştirme, kariyerle yeni bir projeye başlama. Bunlar çok büyük bitişler, yeni başlangıçlar değil belki ama proje bazlı olabilir. İşsiz olanlar işle ilgili bir pozisyonu sağlayabilir. Burada yurt dışı işleri biraz daha harekete geçebilir. Bilginiz olsun. İlişkiler biraz zayıf veya biraz sert gidiyor. Ay sonuna doğru biraz daha hareketlenecek. Yükselen terazilere bakarsak yurt dışı yabancılarla ilgili konuların biraz daha yoğun olduğu, harekete geçtiği, kağıt, kürek, evrak işleri burada vizeyle alakalı, yüksek öğrenimler, sınavlar, işte ne bileyim KPSS, ALES vesaire bunlarla ilgili uğraşlar vesaire olabilir. Bunlar da varsa şimdiden size iyi şanslar diliyoruz. Vize başvuruları falan için de uygun bir dönem var. Ekonomik koşullarla da ilgili güzel destekler var diyebiliriz. İlişkiler biraz yavaş ilerliyor. O yüzden çok büyük bir beklentiye girmeyelim ya da çok yoğun bir enerji olmadığını söyleyebiliriz. Yükselen akreplere bakarsak parasal kaynaklarla ilgili büyük gelirler, yatırımlarla alakalı güzel şanslar, kısmetli şanslar, yatırımlar borsa ile ilgili olabilir.
Dijital paralarla ilgili olabilir veya kendinize herhangi bir yaptığı bir yatırım, alım, satım, komisyon işleri olabilir. Özellikle komisyonla çalışan, aracılık, işte de emlak, bunlarla alakalı alanlarda çalışanlar ya da satış sektöründe çalışanları derinden ilgilendiriyor. Bankacılar, bankacılık sistemleriyle çalışanları şanslı bir dönem var. Hem portföy büyütmek hem de ekonomik anlamda güçlenmek için güzel bir dönem. Eşin para evi aynı zamanda burası. Eşten gelebilecek maddi destekleri de anlatabilir. Yükselen yaylara bakarsak evlilikler evi, ortaklıklar evi aksine güzel bir yeni ay geliyor. Bu evliliklerle ilgili, ilişkilerle ilgili bir yenilenmek, bir güçlenmek, bir farklılaşma teması var. Aslında burada biraz da evlenme, beraberlik, ilişkilere yeni bir renk katma, belki ilişkinizi biraz daha güncelleme, düzeltme olabilir. Burada bir evlilik teklifi de alabilirsiniz. Evlenmek için sizler için son derece uygun. Diyelim ki bir düğün tarihi belirliyorsunuz. Bu tarihte bizim için son derece iyi. Yani 18'i, 17'si bu dönem biraz daha bizim için enerjik ve güçlü bir enerji gibi duruyor. Bilginiz olsun. Ortaklıklar, ikili ilişkiler ve beraberlikler açısından pozitif diyebiliriz sevgili yükselen yaylar. Oğlaklara bakacak olursak gündelik hayatınızda bir değişim, daha sağlıklı bir dönem, daha iyi bir uyku, daha rahat bir atmosfer, daha güzel, mutlu, huzurlu bir enerji teması var. Bu yüzden bu konuyla ilgili biraz daha rahat olsun. Ekonomik koşullarla ilgili güzel değişimler, parasal kaynaklarla ilgili güzel gelişmeler de sizleri bekliyor olacak, bilginiz olsun. Yükselen kovalara bakıyor olursak, yükselen kovaların da flörtler evi, ikili ilişkiler evi, beraberlikler evi, bu konularla ilgili güzel bir hareketlilikler var. Özellikle aşk, sevgili arayan insanlar, flörtler, date'ler bu alanda son derece ön plana çıkabilir. Biraz kararsız kalabilirsiniz, iki arada bir derede kalabilirsiniz ikili ilişkilerle ilgili ama çok fazla aşk hayatı, evliliklerle ilgili bir hareketlilik olduğunu görüyoruz. Burada maddiyatla ilgili biraz planlanmayan, kafamızda olmayan bazı ödemelerle karşı karşıya kalabileceğimizi gösteriyor ama sonrasında artık biraz daha rahat bir sürece doğru ilerleyeceğiz inşallah. Önümüzdeki haftalarda daha iyi bir enerji var maddiyatla ilgili. Yükselen balıklara bakarsak sizler bu dönem biraz da evle, haneyle, yuvayla ilgileneceksiniz. Belki evle ilgili bir yeni karar, alım, satım işleri. Diğer videoda da anlatmıştık. Yani bir değişiklik, bir hareketlilik, bir taşıma, taşınmakla ilgili vurgular. Belki kiraya verme, kiracı olma, yatırım yapma, ev bakma, bunlarla ilgili temalar var. Design, tasarım, dekorasyon, bir şey yıkıp değiştirme, bir koltuk aldım değiştirdim falan, bunlarla ilgili konular. Kariyer açısından biraz kariyerden sıkılganlık var. Sanki artık hani ben kariyere, işten güçten bıktım, biraz kendime, aileme vakit ayırmak istiyorum teması burada yoğun olarak çalışıyor. Belki burada biraz daha burayı besleyebilirsiniz. İkili ilişkilerde biraz alınganlıklardan dolayı zarar göreceğinize benziyor. Bu alana dikkat etmek lazım. Evet, bütün burçlar böyle. Önümüzdeki haftalarda yine yeni videolarla karşınızda olacağız. Sponsorumuz Buzdağı Suya ve kahveye teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda kahvenin tarot kartları var biliyorsunuz ki. Bu tarot kartlarından bir adetimiz var bizim. Bir tarot çekip bu haftaya bakışı görüyoruz. Yani haftaya nasıl bir kart çekiyoruz diye bakıyoruz. Ben tarotu seviyorum. Tarot tabii ki bir bilim vesaire değil. Hani ama içerisinde sembolizm, astroloji ile ilgili çok fazla sembolizm taşıyor. Ben seviyorum. Hayatta her şey tarotla başladım ben yani.
Değnek sekizlisi çıktı. Bu da önemli kartlardan bir tanesi. Bir kere sorumluluklarla alakalı. Değnekleri gördüğünüz yerde tarotta her zaman iş, sorumluluk ve maddi yükle alakalıdır. Ve bu noktada sorumlulukları ele almak gerektiği, sorumsuzluklardan dolayı doğabilecek sorunları, problemleri, bir savaşın varoluşu ve bu savaş için aslında direnmek gerektiği, bireysel hayatlarımızda biraz daha ekonomiyle ilgili, maddiyatla ilgili konuları ön plana çıkabileceğini, doğru kararlar almamız gerektiği. Sadece beklemek değil ama sorumlulukları ele alıp bunun üzerine çalışmamız gerektiğiyle ilgili güzel bir vurgu vaat etmiş. Her zaman söylüyorum, bilincinizi yüksek tutmak, meditasyonları çalışmak, ritüelleri çalışmak ciddi anlamda özgürlük sürecini yaratır. Hindistan'da yaşadığım sürece de her zaman öğretilmiştir. Spiritüalist bir adama, yani spiritüel dünyada yürüyen, çalışan, meditasyonları çalışan insanlara astroloji haritası okunmaz. Astrolog okumaz mesela orada. Çünkü o kişi bilir ki artık bu kişi oraya ait değil, yeni bir karma yaratıyor hayatında. Ve bu alanda hiç çalışmıyorsa, yani sadece işte ben astroloji haritamı baktırmak istiyorum, ben spiritüel bir gelişimle yaşamıyorum diyorsa ancak o zaman haritalar okunuyor mesela. Bu da büyük bir mesaj bize. Demek ki bilimsel anlamda çalışmalarımız var. İşte spiritüel anlamda çalışmalar var. Belli alanda çalışmalara gittiğimiz zaman da harita burada değişmekte, yenilenmekte ya da haritayı aşabilmekteyiz ya da haritayı daha iyi kullanabilmekteyiz. Amacımız zaten astroloji konfor yaratmak, huzur yaratmak. Bu yüzden de mutlaka kendinize çalışın deriz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.